Burada e, gördüğünüz gibi Seyyid Şeyh Ali, Seyyid Ali Hazretleri döneminde Şeyhülislam vazifesini gören e, Teylan o zaman külliye, yani külliye üniversite, Şeyhülislam vazifesini gören Seyyid Ali Geylani Hazretleri'nin makamıdır. Ve şu andaki burada da burada da Seyyid Ali ile ilgili e, belge mevcuttur. Osmanlı belgeleri. Evet. Bunlar hep ailemizin belgeleridir. Teker teker. Böyle hem Arapça, şey, Türkçesi ve e, Osmanlıcası. Ve Seyyid Abdülkadir Geylani mesela Hazretlerinin diyor böyle Osmanlıcası devam ediyoruz. Dahiliye Nazareti Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin şunda Hazretleri böyle hep bizim ailemizin e, e, ile ilgili belgelerdir. Seyyid Ali en büyük dedelerimizdendir. Seyyid Ali. E, ondan sonra şurada Derviş Nebi Hazretleri var. Demin taş dedik ya. Şurası bak yazıyor. Seyyid Şeyh Kasım Derviş Nebi. Derviş Nebi dedikleri sebebi de e, tabi üç yüz elli yıl yaklaşık üç yüz küsur yıl e, e, hacca giden hacılar buradan, yani bu bölgeden giden. Tabi bölge tamamen o zaman Kadiriydi. Zaten onlardan başka da burada kimse yoktu bölgede. İlk bu bölgeye gelen bizim büyük dedemiz, şimdi yukarıya gideceğiz, onu da göreceğiz. Seyyid Hasan Geylani. Bu Seyyid Kasım Derviş Nebi Hazretlerini hacda görüyorlar. Hacda görüyorlar. Babüsselam, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kapısında Babüsselam'da onu görüyorlar. Bakıyorlar ki böyle ilahi söylüyor, yani methiye. Resulullah methiyeler falan söylüyor. Yanında da talebeler falan. Diyorlar efendim siz hacca gelmediniz ama sizi burada gördük. Ee, evladım diyor kimse söylemeyin, kimse duymasın. Ee, Allah'ın verdiği nimetler evliyalarda çoktur. Her yerde görünürler, tayyip mekandırlar. Ee, kimse söylemesin. Onun için onun vefatından sonra tabii e, Resulullah'ın büyük bir aşkı ile zaten vefatıyla öyle e, talebeleriyle, müritleriyle ona o zaman vefatından sonra Derviş-i Nebi, Peygamber Efendimizin has dervişi, yani ilahi ve kaside ve methiye ve mersiye Resulullah'a söyleyen ve Bab-ı Selam'da görünen bir kişi değil, birkaç kişi. O da hacılardan. Şu anda işte mübareklerin Bu Allah'ın evliyaları, seyitler, şeriflerin inşallah makamına girmek için evet böyle bir emniyet kilidi var. O kilidi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ya evliya Allah. Esselamu aleyküm ya evliya Allah ya ehle beyti Resulillah. Esselamu aleyküm ya nukaba nucaba ehle sıdkı vel vefa. Ni'mel ukba bima sabartum aleyhi. Cezakumullah anna al İslam ve Müslümin. Bu beşinci dedemiz Seyyid Kasım Derviş Nebi Hazretleri, e, Yezidlere savaşan, onun büyük dedesi Seyyid Ali Hazretleri. Evet, böyle gidiyoruz. Ee, son Cumhuriyet döneminde Rus Harbi'nde Rus Harbi'nde e, Garzan Komutanı Seyyid Abdülmenan Geylani Hazretleri. E, burada benim dedem zamanın kutbu ve Gavsi Teylani diyoruz. Teylan Gavsi, zamanın kutbu Seyyid Muhammed Sıddık e, Geylani Hazretleri. Bu da benim e, babam, validim, benim babam Seyyid Muhammed Faik Geylani, zamanın allame alimlerinden olan ve dedem Seyyid Muhammed Sıddık her zaman derdi, e, buradan Mısır'a kadar benim oğlum Muhammed Faik gibi bir alim yetişmemiştir. Zamanın büyük alimlerinden Allah bizi şefa. Diğerleri de hepsi bizim aile efratları. Hepsi Seyyid Ehli Beyt'tirler. Ee, burası da gördüğünüz gibi işte Derviş Nebi Hazretleri'nin Yezidilerle savaştığı işte kılıcı, mızrakı, bazı işte kitaplar, dokümanlar burada. Ee, onlar tabi tarih olarak e, saklan. Başka yerler şeyler de vardı. Onlar şu anda e, burada yok. E, inşallah. Fakat eserde bu kalmış. Da bu gördüğünüz taş e, dedemiz Seyyid Kasım adı makamı içeride. Seyyid Kasım Derviş Nebi Hazretleri. E, Derviş Nebi lakabı da zaten işte de anlatacağız. Kendisi mübarek sırtını buraya vermiş. Bundan sonra da tabi yaklaşık üç yüz yıla yakın bir zaman e, sırtı ağrıyan, dizi ağrıyan geliyor. Bu taşa böyle inşallah Cenab-ı Zülcelal Allah Celle Celaluhu inşallah o zata tevessül, ya Rabbi ben işte Derviş Nebi Hazretleri ile o sırtını buraya vermiş, onun hatırı hakkı için inşallah bana da şifa ver ya Rabbel Alemin. Allah Celle Celaluhu şifa veriyor. Çoğu da böyle inşallah sırtlarını ağrıyarak buraya vermişler. Elhamdülillah Cenab-ı Zülcelal o mübarek velisi olan, o zamanın kutbu, zamanın gavsi olan Seyyid Kasım Derviş Nebi Hazretleri'nin inşallah tevessül ederekten Ya Rabbi ben Derviş Nebi'ye tevessül ediyorum. Bana şifa ver Ya Rabbi. Onun hakkı için Rabbi Celle şifa verir. Bunlar vesiledir tabi böyle sırtı ağrıyor. Biz zaman zaman sırtımız ağrınca böyle böyle duruyoruz. E, dizimiz ağrınca böyle elhamdülillah dizimizi böyle Ya Rabbi Derviş Nebi Seyyid Kasım senin yeryüzündeki kullarından ve evliyalarındandır. Onun hakkı için bana şifa ver Ya Rabbi. Evet, böyle elhamdülillah dizlerimde ağrıtı gidiyor. Doktor bana ilahi sırtını ameliyat veyahut da dizlerini ameliyat olacak. Çoğu hastalar, işte ben Telan'a gittim. Ee, Derviş Nebi Hazretleri'nin kendi sırtını dayadığı ve talebelerine ders verdiği ve müritlerine sohbet ettiği o taşa, Ya Rabbi işte bu senin e, evliyalarından Derviş Nebi Seyyid Kasım Geylani Hazretleri'nin bereketiyle Ya Rabbi onun hakkı için bana da şifa ver ve ameliyattan kurtulmuşum. Gene aynı doktoruma gitmişim. Doktor ne oldu? Ben dedim böyle bir bir zatın ders verip de sırtını dayadığı bir taş, ders verip de nasihat ettiği, ders verip de Allah yolunda ibadet ettiği işte o o taşa ben de işte gittim sırtımı veyahut da dizlerimi yapıştırdım elhamdülillah. Ve doktorlar da tabi hayret ettiler. Müslüman olan tabi din imanı doktorlar amenna. Evliyaların işte e, sırları çoktur, kerametleri çoktur. Yani Celle Celaluhu. Allah şifanın elin, şifa Allah'ın elindedir. Ve böylelikle efendim, buraya gelip de efendim şifasını çok bulanlar çoktur. Yani biz de, ben de zaman zaman sırtım ağrıyor, geliyorum buraya iki üç ayda bir elhamdülillah iyileşiyoruz yani.